Allah. Sese bak. Yalnızlık peşimde hep beni takip ediyor. Sıkıldım, bunaldım, bu hayattan kaçamıyorum. Yoruldum yalanlardan, yalancı insancıklardan. Alışamadım, karışamadım bu sahtekar dünyaya. Alış bunlara, isyan etme diyorlar. Çalış çabala diye beynimi yiyorlar. Ben böyle hayatın içine içine, dışına dışına çomak sokarım. Ben böyle hayatın enine boyuna, başına sonuna nokta koyarım. Beni yerlere çalan bu hayatın içine içine, dışına dışına çomak sokarım. Şerefimi satın alan bu hayatın enine boyuna, başına sonuna nokta koyarım. Merhaba, nasılsınız? Azıcık ucundan azıcık böyle geç girdik, kusura bakmayın. Olsun. Ben yani olduğu kadar devam ederim. En azından boş geçmemiş olduk. Rejinin hiçbir kabahati yok kardeşim. Ben sadece güzelliğe, elitliğe, parlak çocukluğa düşkün bir adam olduğumdan süt banyomu geç kurmuşlar. Ha, ben de dedim yayın beklesin ya başkası girer diye düşündüm. Başkasını almamışlar. O açıdan yani süt banyomu yapıp da geldim, kusura bakmayın, isterseniz göstereyim. <laughs> Dedim bir 15 dakika en azından sizi şenlendireyim. Ondan sonra Ömer Faruk Küçük kardeşimiz herhalde yayına girecek. Elim sende diyecek. Ben ona önceden bir elim sende yaparım artık dostlar. Dün şöyle bir düşünelim. Dün ne oldu? Dün üzerimizden bir gece rüzgarı geçti. Yani hatta savurdu geçti, çaktı geçti. <laughs> Ya adam açtı ağzını, yumdu gözünü be kardeşim. Hakikaten bak yani ben normalde kanalımda yıllardır arlanmaz şeyler yapıyordum. Gerçekten kendimi arıza bilirdim. Ya gece bir hakikaten bir geldi, bir sağdan tokat, bir soldan tokat, ben süt dökmüş gibi <laughs> kedi gibi dilimi yuttum. Açık söylüyorum, şaşırdım. Daha sonra tabii inşallah önümüzdeki haftalarda geceli yayınlarımızda belki çift taraflı şaşırtırız diye umut ediyorum. Yani Allah'tan bunu niyaz ediyorum kardeşim. Yani tabii ki değil mi? Ben de daha fazla ifade içinde olmayı niyaz ediyorum. İnşallah yani enerjiler bu yönde uyum içinde olurlar. Ona sorular sormayı düşünüyorum. Hatta sen al beni ameliyat masasına yatır demeyi düşünüyorum. Onları da yapacaktır inşallah artık. Yani şimdi ne oldu? Kısa bir şöyle değerlendirme yapalım. Zaten süremiz az. <coughs> Pardon, <coughs> yüzünüzü öksürdüm. Ne diyor gece? Özür dilemem. Dileyeni de sevmem diyor. Ben de özür dilemiyorum. Yüzünüze üfledim. <laughs> Şimdi dün gece vurdu geçti. Aldığım duyumlara göre çok yakın, hem de çok yani gün bazında bir süre sonra Oğuz Tokgöz üstümden geçecekmiş kardeşim. Ha, gece bir vurdu geçti. Oğuz Tokgöz geçecekmiş. Ondan sonra Ömer Faruk Küçük bir üstümden geçecekmiş. Dedim ben zaten eskiden beri sebil gibi moral hizmeti veren bir insanım. Geçsinler yani, sağlık olsun dedim. Argo çıkacaktı, engelledim. Bir lüksümüz yok çünkü dostlar. Yani artık hani gelen vuruyor, giden vuruyor. Onlar da bir üstümden geçiversin diye zevk içinde bekliyorum. Hani tecavüz kaçınılmazsa zevk almaya bakacaksın kardeşim. <laughs> Hayır. Şimdi şu hızlı çekim aklıma bir şey gelmişti, onu söyleyeceğim. Bu sabaha karşı yine beni uyku tutmayıp uyku ilacımı almak üzere kalktığımda böyle ben YouTube'da komplo teorisyenlerimizi, stratejistlerimizi filan izliyorum. Mesela bunlardan bir tanesi ya da örneğin hep mesela kolay geliyor. Hamza Yardımcıoğlu'nun hastasıyım kardeşim.
Erol Mütercimler'in de ufak miktar hastasıyım. Çünkü adam yayınlara fazla janti çıkıyor. Fazla elit göründüğü için biraz uyuzum. Başka kim var? Başka başka. Serhat Ahmet Tan. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Haktan Akdoğan da artık böyle bir kanal medyumu gibi falan mesajlar vermeye başladı. Hoşuma gitmeye başladı. Onu eskiden tanırdım. Yani yine tanıyoruz tabii birbirimizi ama bir süredir mesajlarıma cevap bile yazmıyor. Aklıma gece gelmiyor değil yani. Onun hakkında da az sövmedim. <laughs> Şöyle bir şey. Çünkü ben uzaylı veya ana gemiler, baba kondalar, baba fingolar doğaçlama komedi konuşmaları yaptığımda Haktan Akdoğan'ı anarken hep onun o boğuk ses tonuyla andığımdan herhalde o onun kulağına gitti ki artık Facebook mesajlarıma cevap vermiyor. Yemin ederim bak abartmıyorum. Ben çünkü şakayı da aynen söylerim. İyiyi de kötüyü de aynen söylerim. Zaten insanlar meclisi arasında zor barınma sebeplerinden biri de budur benim gerçekten. Yani dilime düşeni pat kusarım ben. Bunu da ayar etmeye özen gösteriyorum inşallah ki yakın çevremize zarar gelmesin. Şöyle diyor <clears throat> Haktan Akdoğan. Gördüğünüz gibi tamamen kanadı kuyruğu olmayan, hiçbir konvansiyonel yöntemle uçması mümkün olmayan bir ana gemi bu. <laughs> Şimdi ben bunu tabii birkaç kere ana gemi Baba Fingo videolarımda tekrar edince kesin kulağına gitti. Arada binlerce tanıdık var zaten. Ama bu arada ne yaptık tabii biz de? Boşta kalacak değiliz ya kardeşim, benim kadro ana gemiden zaten. Aştar Şeren komutasından geliyorum ben. Pleiades'ten ben. <laughs> Artık ben Kuzey Atacan kardeşimle zaten tanışıyordum. Onlar da pek hoşlaşmıyorlarmış. Burada Spiri Magazin yapıyorum şu an. Artık ben Kuzey Atacan dost kardeşimle bütünümle takılıyorum. Kendisi hatta askerdeyken bu arada dedikodu olsun tetikçilik hizmeti veriyormuş. <laughs> Severim böyle tehlikeli tipleri. Bu arada Haktan Akdoğan'da elimi çektim. Kuzey Atacan'ın ensesine konmuş durumdayım ben yani. Bu arada bu takımdan Ertan Özyiğit, Erhan mı? Ertan Özyiğit, feci stratejist. Onun da öngörülerine gerçekten güveniyorum. İşte bunların şimdi telaffuz etmeyelim, iğne diyelim. İğne olayıyla ilgili aslında insanlara oynanan, zerk edilen oyunu tamamen afişe ediyorlar. İşte bu sabaha karşı uyku tutmadığında yarım uykuyla calmak üzere kalkıp bir kahvemi içerken ben Haktan Akdoğan'ın da bu anlamda feci güzel bir mesajını izledim. Gerçekten tavsiye ederim. Saate bakıyorum 10 dakikamız var. 10 dakikada ben Andromeda'ya gider gelirim lan. <laughs> Ya bir saat ne ki? Zaten hani açık söyleyeyim dostlar, birlikte rahatlıyoruz, samimiyiz. Benim kimseden gizleyecek hiçbir şeyim yok.
Ah, ben bugün pis bir enerjideydim, tamam mı? Hani süt banyosu, müt banyosu dedik. Yalan. <laughs> Ben öyle sık duş almayı falan da seven biri değilim. <laughs> Yani hatta kraliçemle biz daha Covid'in ortalarında böyle Covid'in palazlandığı aylarda 2 günlüğüne bir otele kaçamak yapmaya gitmiştik. Yok evliyiz canım, arada nikah var yani. Birkaç ay önce ya. <laughs> Gitmiştik, yemin ederim orada otelin içinde maskesiz, işte yerleri neredeyse dilimle yalar halde yani. O kadar ona sevgimi gösterdim yani, yanlış anlamayın. Yani ona rağmen kardeşim ne o ne ben doğru dürüst bir grip bile olmuş değiliz. O zaman da aşı olmamıştık. İğne olmamıştık falan filan. İşte bu iğnenin vücuda ne kadar fazla yorucu ve ters tepkimelere neden olacak maddeler zerk ettiğini bu demin saydığım insanlar gerçekten çok detaylı anlatıyorlar. Eş dost da anlatıyor. Kusura bakmayın, kanalımda yayın yapıyor olsam şu an belki yansıyordur, bakmadım. Kanalımda yayın yapıyor olsam siz biliyor musunuz? Ben bu geyirikleri, yerlenmeleri bile gizlemiyorum. O kadar samimiyim. <laughs> İçimde ne var görmek ister misiniz? İstemezsiniz. <laughs> Buradan lafı şuraya getirmek istiyorum. 8-9 dakikamız var, daha uzun mesele. Oh, freak. Hani bu atlı akses prensi vardı Nurşen dostumuz, çok sevgili televizyon yayıncısı Nurşen dostumuz. Ona hostluk etti ya, hostluk mu deniyor? Ona işte moderatörlük etti. Harika. O atlı prensi konuşturdular ya, altta bir de tercüman vardı galiba. Adam, prens yani atlı prens, Nurşen altta diğer tanınmış yayıncı ama ben o kadar tanımıyorum. Çok güzeldi. O adamın ben bu edit işleri, reklamlarını falan bir yandan yaparken official website'ına girmiştim. Orada freak diye bir şeyle karşılaşmıştım. Hani ucube, bana göre ucube. Buradan muhabbeti şuraya getireceğim dostlar. Ben gerçekten toplumun içinde ki o %5'lik ucube olan tayfadanım. Bunu da gururla söylüyorum. Ha, çok mu kastım ucube olmak için? Tersine hiçbir şekilde kasmayarak ucube oldum. Tamamen samimi, kendime karşı öncelikle %100 içe dönerek ben ucubeliği keşfettim.
Hatta şöyle diyeyim, benim ucubeliğim nereden geliyor mesela? Hani anlatıyorum, kendimi ortaya yatırıyorum canım yani. Ben madalya almadım. Bana kimse ucubelik madalyası vermedi yani. Kimse benim hesabıma ucubeyim diye para yatırmadı. Öyle şeyler beklenmez ki ucubelikten. Yani ben kendine kadar damıtan bir ucubeyim. Hatta rakımı bile kendi etilimle, kendim evde anatonumla imal ediyorum. Handmade rakı yapıyorum. Turkish rakı, you know. <laughs> Yani benim ucubelikte işaretler şöyleydi. Arkadaşlarıyla bütün işte gençler hani çıkar okuldan gelir liseler diyelim. Çarşıya giderler. Hani annelerinden babalarından gizli ne bileyim bira atanlar oluyor. Yani birayı mideye atanlar oluyordu. Ben hiç böyle yapmıyordum. Ben eve dönüyordum. Sürekli kara kalem böyle kurşun kalemle resimler. Fonda bir müzik. O zaman Walkman'ler vardı bilirsiniz. Hani kaset böyle bantlar. Onunla ekseriya, çok sevdiğim laftır. Eskiye atıfta bulunuyorum. Dedelerime, ninelerime buradan saygılar, sular, seller diyorum. Ama o neydi? 10 göbek yukarısı, 55 göbek yukarısıyla ilgim yok amana. Çünkü en son Ayşegül Yazgıcı hocamız bana bir seansında 77 göbek bilmem nerelere gitti. Oradan bir tanesi bana imana, dine yönelik böyle iğneler yolluyormuş. Ben tam imana gelmiyorum diye falan, daha böyle din takılmıyorum diye bana ikide bir iğne batırıyormuş. O iğneleri kaldırttırttı bana Ayşegül Hanım. <laughs> Teşekkür ederim yani göbek anlamında. Ya küçük yaşlarda öyleydim. Çok asosyaldim. Konuşmayı bile bilmezdim. Yani ya karşılıklı tabii konuşuyordum da böyle hani yayındır mayındır ben de hiç yoktu. Sonradan patladı bunlar. Ucubeliğim babalığımda da devam etti ve şu anda daha mantıklı, olgun davranmayı bilen bir baba şeklinde ucubeyim. <clears throat> Tabii ucubelik olunca aykırılık olması gerekiyor. Dışarıda kimseye sarkmam yani kimseye bir terbiyesizlik yapmam ama ciddi ucubeyimdir yani. Hani bilirler yani. Bilir. <laughs> Bilirler ama sevgi dolu, aşka takık bir ucubeyim. Kızımla olan bağımda mesela şöyle düşünelim. Asla damızlık, işte otlayan, sonra yatan bir baba olmadım. Sadece böyle olması gerektiği gibi her şeyi evladıyla konuşan, ötelere geçmeyen bir baba asla olmadım. Olmam, olanı da sevmem. Olana böyle arkasından küfrederek bakarım, bak açık söylüyorum. Yani isterse benim babam olsun fark etmez. Ama benim babam da mimar bir babadır. Şu an 85 yaşında oturuyor kardeşim. Adam 40-50 yıl mimarlık yapmış, dilinde tüy bitmiş, bileği yorulmuş artık ne yapacak, oturuyor. Ama benim babam bir ucube değildi.
Bende başladı bu ucubelik. Ondan sonra hatta kızım daha 3-4 yaşındaydı. Ben İstanbul'daki hayatımda o dönemde çok araba kullanıyordum. Hani gör götüm yolları var ya, nereler nereler, ne trafikler ya. Öyleydim. Arkada Killa Hakan vardır. Turkish rapper, gangsta rap yapıyor kendisi. Onu açıyordum gümbür gümbür, kız arkada emniyet kemeri. O da böyle böyle yapıyordu 3-4 yaşında. Düşün. Yani şimdi ne oldu? Kız şu an benden olgun. Değil mi? Ama özgür bir baba gördü kardeşim. Baba fingo görmedi. Ya ben damızlık insanları sevmiyorum kardeşim. Damızlık insanlar benim yakınımda fazla bulunmasınlar ya. Allah Allah. Öyle bir durumdayım ben. Ha doğal olsun. Bak damızlık olsun, doğal olsun. İtiraf etsin, gelsin başımın üstüne otursun. Ama ben freakleri seviyorum, ucubeleri seviyorum. Düşünsene. Sonra hardcore mu diyeyim, deathcore metal kızımla ara ara dinledik. Yani dinledik dediğim, ben dinliyordum, çalışıyorum, bam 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 bam. O da dinliyordu. Ne oldu? Çeşitli duyguları o müzik titreşimleri frekanslarıyla aldı. Cehennemi olanı da aldı, cennetsel olanı da aldı. Hepsini aldı. Şimdi karşı karşıya onunla bir gelin bakalım. Gelin, beni de yanınıza alın şöyle. Koyun bakalım kim olgun? O daha olgun. <laughs> Yani istediğimiz kadar biz insanlara bir etki verelim, bir şeyler yapalım. Karşındaki ruh sağlamsa kardeşim kendine kadar damıtır. Kendine yarayacağı alır, süzer, hop biraz daha yükselir, biraz daha yükselir. Örneğin kızım şu an benden çok daha olgun. Tavırlar falan şaşırırsın kardeşim ya. Benim ucubeliğimin göstergelerinden biri o İstanbul'da metroya bindiğimizde baba artık sus ne olur <laughs> diyordu. Yani devamlı konuşmaktan değil de sataşıyordum. Kızıma sataşmayı seviyorum. Kız çocuk seviyorum ben kardeşim. Öyle yani. Şu an kendisi sanatçı. Gayet özgür ruhta olduğunun farkındayız. Zuhal de ben de farkında. Ve şaşırıyorum. Yani ya bu kız benden mi çıktı diyorum ya. Bir yanlış olmasın falan diye düşündüğüm oldu. <laughs> Bir yanlış olmasın ya. <laughs> Ama bakıyorum ayak parmakları aynen benimki gibi. <laughs> Gözler biraz benziyor. Unisex anlayış, aura anlamında unisex anlayış da onda biraz var. Onun farkına vardım. Böylece bu ucubeden olduğundan eminim yani. Eli çok iyi bir grafik sanatçısı gerçekten. İnşallah onu böyle şeyler hazırlayacağız. 2 dakikamız kaldı. Birazdan beni uçuracak reji. <laughs> Şimdi şunu diyeceğim. Çok yorulmuşsunuzdur. Neden yoruluyorsunuz? Son 2 dakika geri sayım başladı. Ya çok şeyle iç içeyiz be dostlar. Öyle değil mi? Binlerce bilgi, binlerce konuşma, binlerce şey yani. Abidik gubidik sürekli alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Bunu zaten biliyorum. Birçok hocamız bunu telkinlerini veriyor hepimize. Yani gün içinde mümkün mertebe bu çılgın akıştan kendimizi koparıp, kendimizle yalnız kalıp, Meditasyon yapmamız şart be. Ben mesela 2 gündür gene aksattım. 50 dakika ile 60 dakika arasında yapıyorum. Yani bugün ben gerçekten pis enerjiyle geldim. Onun için de zaten sistemde ana siteden hatalar oluştu, bir şeyler oldu. Bunu ben çağırdığımı biliyorum yani. Böyle bir durum var. Yani mümkün mertebe istersen en büyük işi yap, en zengin adam ol. Ben diyorum ki her şeyden kopup, o gün boyu konuştuğumuz, görüştüğümüz, yazıştığımız insanlardan kopup bir saatte olsa sadece kendimizin hiçliğinde olmamız lazım diyorum. Bunu yapmazsak bak şeye giren şemsiye açılmaz, dikkat edin. Galiba şimdi benim yayınımı kesecek. Rejicim sen istediğin zaman beni kesebilirsin. Ben 20 dakikacık burada rahatladım. Siz de belki rahatlamışsınızdır. Daha sonra daha uzun yayınlarda tabii ki görüşürüz. Sen gördün mü büyük kolyem benim? <laughs> Rejicim beni istediğin zaman kesip biçebilirsin. Canım kurban böyle rejiye kardeşim ya. Ben bugün çok rahatladım. Pis enerjiyi de attım dostlar. Yani istediğin zaman beni Nedim kesebilirsin. Hatta lafımı da yarımda bırakabilirsin. Hiç sorun değil. Yani ben bir kapanış cümlesi yapayım. Rejiden direktif geldi. Anında askeriyimdir. Direktifi severim. Asker gönüllüyüm. Çok sağ olun. Kısa da olsa ben bir geçiyordum, uğradım. Ah, kendi kanalıma buradan selam olsun. Süper 7 TV'deki herkese buradan gönülden selamlar, sevgiler. Kendimiz olalım alırsa sadece kendimize bir saat günde vakit ayırıp her şeyden elimizi eteğimizi çekelim diyorum. Sizi gıgınızdan öpüyorum. Hadi eyvallah gıgılardan.